Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli matematik öğretmeni Melike Öğüt. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin on sekiz iki bin yirmi bir tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarında çıkan matematik sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde iki bin on dokuz temel yeterlilik testindeki matematik sorularını çözeceğiz. yirmi birinci soru. Bir seracının elinde özdeş otuz adet boş tahta kasa ve özdeş yirmi adet boş plastik kasa bulunmaktadır. Seracı sadece tahta kasaları kullanarak bu kasaların tamamını doldurduğunda topladığı domateslerin yüzde altmışını, sadece plastik kasaları kullanarak bu kasaların tamamını doldurduğunda ise topladığı bu domateslerin yüzde altmış beşini kasalara koymuş oluyor. Dolu bir tahta kasada sekiz kilogram domates olduğuna göre dolu bir plastik kasada kaç kilogram domates vardır? Evet, bir tahta kasa sekiz kilogram domates alabiliyormuş. otuz adet tahta kasa kullanılmış. O zaman tahta kasalara yerleştirilen domates miktarı otuz çarpı sekizden iki yüz kırk kilogramdır. Toplam domateslerin yüzde altmışını tahta kasalara yerleştirilebiliyorlarmış. O zaman yüzde altmışı iki yüz kırk kilogram olan domateslerin tamamı, yani yüzde yüzü acaba kaç kilogramdır şeklinde bir orantı kurabiliriz. Orantıyı çözelim. iki yüz kırk çarpı yüz bölü altmış. kırk, pardon, altmış ile sadeleştiriyorum. Toplam domates miktarı dört yüz kilogrammış. Şimdi bu dört yüz kilogramlık domateslerin yüzde altmış beşi plastik kasalara konabiliyormuş. O zaman dört yüzün önce yüzde altmış beşini bir bulalım. yüzü, yüzde dört yüzü sadeleştiriyorum. dört çarpı altmış beşten iki yüz altmış kilogramlık domates plastik kasalara yerleştirilebiliyor demektir. yirmi tane plastik kasa kullanılabiliyormuş. O zaman acaba her bir plastik kasaya ne kadar domates yerleştirilebilir? Bunu bulmak için iki yüz altmışı yirmiye bölerim. Cevap on üç kilogram olacaktır. Demek ki bir plastik kasada toplam on üç kilogram domates vardır. Doğru cevap seçeneğimiz E'dir. yirmi ikinci soru. Bir yatak firması A, B ve C olmak üzere üç tür yatak üreterek satmakta ve sattığı bu yatakların bir kısmı müşteriler tarafından firmaya iade edilmektedir. Bir ay boyunca firmanın bu yataklara ait satış miktarının sayıca dağılımı şekil birdeki daire grafiğinde, satılan bu yatakların iade yüzdeleri ise şekil ikideki sütun grafiğinde gösterilmiştir.
Bu ay boyunca A türü yataklardan altı yüz tane satılmış ve bu ay boyunca satılan B türü yataklardan yüz altmış sekiz tanesi iade edilmiştir. Buna göre bu ay boyunca satılan A ve C türü yataklardan toplam kaç tanesi iade edilmiştir? Bize verilen grafiklerdeki bilgileri kullanarak soruyu çözmeye başlayalım. B türü yataklardan yüz altmış sekiz tanesi iade edilmiş. İkinci grafikte görüyorum ki B türü yatakların iade edilen miktarı yüzde on dördü. O zaman yüzde on dördü yüz altmış sekiz yatağa karşılık gelen B türü yatakların yüzde yüzü kaç tane yatağa karşılık gelir ona bakalım. Orantıyı çözüyorum. yüz çarpı yüz altmış sekiz bölü on dört. Sadeleştiriyorum. yüz altmış sekizde on dört, on iki kez var. Yani B türü yataklardan bin iki yüz tane satılmış. Şöyle yapalım. Evet. B türü yataklardan bin iki yüz tanesi satılmış. A türü yataklardan da altı yüz tanesi satılmıştı. Yani bu iki türden bin sekiz yüz tane yatak satılmıştır. Şimdi grafik, e, daire grafiğine geçelim. Daire grafiğini inceliyorum. A ve B türü yatakların satılma oranlarına karşılık gelen merkez açının ölçüsü iki yüz kırk derece olmalıdır. iki yüz kırk derecelik merkez açıya bin sekiz yüz tane yatak denk geliyorsa yüz yirmi derecelik açıya kaç tane yatak denk gelir? Hemen orantı kurduk. Bakın burası yarıya düşmüş. Burası da yarıya düşmeli. O zaman C türü satılan C türü yatakların sayısı dokuz yüz olmalıdır. bin sekiz yüzün yarısı dokuz yüz. Şimdi soru köküne bakalım. Bize ne sorulmuş? A ve C türü yataklardan toplam kaç tane iade edilmiştir diye soruluyor. A türü yataklardan altı yüz tane satılmıştı. altı yüz çarpı A türü yatakların yüzde yedisi iade edildiği için yedi bölü yüz ile çarparım. Sadeleştiriyorum. altı kere yediden kırk iki tane A türü yatak iade edilmiştir. Şimdi C türü yataklardan dokuz yüz tane satılmıştı. C türü yataklarının da yüzde on ikisi iade edilmiş. on iki bölü yüz ile çarpıyorum. İade edilen yatak sayısını bulmak için. Sadeleştirdim. dokuz ile on ikiyi çarpıyorum. yüz sekiz tane iade edilen yatak var. E, toplam iade edilen yatak sayısı A ve C türünden yüz sekiz ile kırk ikinin toplamına eşit olacak. yüz elli yatak iade edilmiştir. Doğru cevap seçeneğimiz E'dir.
yirmi üçüncü soru. Bir asansör içinde yer alan kişilerin ağırlıkları toplamı yük taşıma kapasitesini geçerse uyarı vermektedir. Boş olan bu asansöre ağırlıkları yirmi beş, kırk, elli, altmış ve altmış üç kilogram olan beş kişiden hangi dördü binerse binsin asansörün uyarı verdiği, hangi üçü binerse binsin asansörün uyarı vermediği görülmüştür. Buna göre bu asansörün yük taşıma kapasitesi kilogram türünden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, mantık yürüterek sorunun çözümüne başlayalım. Şimdi bu beş kişiden her hangi üçü binerse binsin asansör uyarı vermiyormuş. Yani bu beş kişi arasından en ağır üç kişi bindiğinde bile asansörün yük taşıma kapasitesini geçmiyormuş bu üç kişinin ağırlığı. O zaman elli, en ağır üç kişinin kilolarını topluyorum. elli, altmış ve altmış üçü topladım. yüz yetmiş üç kilogramı taşıyabiliyormuş bu asansör. Demek ki asansörün yük taşıma kapasitesi yüz yetmiş üç kilogramdan fazlaymış. Diğer bilgiye bakalım. Bu beş kişiden hangi dördü binerse binsin asansör uyarı veriyor. Yani en hafif dört kişi bile binse asansörün e, taşıma kapasitesini geçiyor. En hafif dört kişinin kilolarını toplayalım. E, yüz on, yüz elli, yüz yetmiş beş kilogram. Bu asansör yüz yetmiş beş kilogramlık ağırlığı taşıyamıyormuş. Demek ki e, yük taşıma kapasitesini ben x dersem yüz yetmiş beşten küçük olmalı x değeri. Bu aralıkta yer alan e, tam sayı arkadaşlar yüz yetmiş dört. Hangisi olabilir demiş zaten. Doğru cevap seçeneğimiz C'dir. yirmi dördüncü soru. Barış'ın elinde üç, dört, beş, altı ve on kilogramlık birer ağırlık ile bir kilogramlık bir miktar ağırlık bulunmaktadır. Barış bu ağırlıkların tamamını eşit kollu bir terazinin başlangıçta boş olan kefelerine her bir kefede bulunan ağırlıkların çarpımı birbirine eşit olacak şekilde yerleştirdiğinde terazi dengeye gelmiştir. Buna göre Barış'ın elindeki bir kilogramlık ağırlıklarının sayısı en az kaçtır? Evet, bir terazi çizelim. Sol kefesi terazinin ve sağ kefesi.
Terazinin sol ve sağ keselerine şu ağırlıkları üç, dört, beş, altı ve on ağırlıklarına yerleştirecek, kilogramlık ağırlıkları yerleştireceğiz. Bunların yanına da birer kilogramlık ağırlıklar ekleyerek terazinin dengeye gelmesini sağlayacağız. Peki hangi şarta göre ekliyor, yerleştiriyoruz ağırlıkları? Yerleştirdiğimiz ağırlıkların çarpımları birbirine eşit olacakmış. Şimdi bu beş sayıdan çarpımları birbirine eşit olacak şekilde dağılımı şöyle yapabilirim. altı ile on kilogramlık ağırlıktaki nesneleri sağ kefeye koymuş olalım. üç, dört ve beş kilogramlık ağırlıkları da sol kefeye koymuş olalım. altı kere on altmış, üç, dört ve beş sayılarının çarpımı da yine altmıştır. Ancak terazinin dengeye gelmesi için bakın burada toplam şurası on altı kilogram ağırlıkta. Burası ise on iki kilogram ağırlıkta arkadaşlar. Bunların yanına ben dört kilogram daha eklemeliyim. Onu da bir kilogramlık ağırlıkları kullanarak yapacağım. bir, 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 bir. Nasıl olsa bu birlerin çarpmaya herhangi bir etkisi olmayacak. Dolayısıyla çarpım kuralını bozmayacaklar. Ee, kullanacağımız bir kilogramlık ağırlıkların sayısı en az dört olmalıdır. Doğru cevap seçeneğimiz D'dir. yirmi beşinci soru. Elinde yeterli sayıda sarı, mavi ve kırmızı renkte taş bulunan Aylin sırasıyla üç sarı, iki mavi ve bir kırmızı taşı bir ipe dizmiş. Sonra taşların bu renk dizilimi korunacak şekilde aynı işlemi belirli sayıda tekrarlayarak bir bileklik yapmıştır. Aylin bu bilekliği boş bir takı kutusunun içine yerleştirdiğinde bileklikteki bazı taşların kutunun iç kısmında, diğerlerinin ise şekildeki gibi kutunun dış kısmında kaldığını görmüştür. Kutunun içindeki sarı taşların sayısı kutunun içindeki mavi taşların sayısından iki fazla olduğuna göre bileklikte kullanılan toplam taş sayısı kaçtır? Şimdi şekli inceleyelim. üç sarı, iki mavi, bir kırmızı şeklinde bir dizilim söz konusu. Yazıyorum. üç sarı, iki mavi, bir kırmızı. Şurası bu dizilime uygun. Şimdi daha içeride de aynı şekilde devam edecek. Dışarıda üç sarı var. iki mavi, bir kırmızı kısmı ise bu dizilimin kutunun içinde yer almalı. Şimdi burası dışında kutunun. Burası içinde. Ne olacak? Aynı şekilde de üç sarı, iki mavi, bir kırmızı şeklinde devam edecek kutunun içinde de dizilimimiz. Sonra sonuna bakıyorum. üç sarı, iki mavi, bir kırmızı ile de bitmiş bilekliğin bir ucu. Burası da yine kutunun dışında kalan kısım.
Evet. Şimdi şu dizilimin kutunun içinde kaç kez tekrarladığını bilmediğim için diyelim ki x kez tekrarlanıyor olsun. Soru kökünde verilen bilgiye bakıyorum. Sarı taşların sayısı kutunun içindeki mavi taşların sayısından iki fazla. Kutunun içindeki sarı taşların sayısı. Şimdi bu dizilim içeride, şu dizilim içeride x kez tekrarlanıyorsa üç çarpı x tane e, sarı taş olmalıdır kutunun içinde. Kutunun içindeki mavi taşların sayısından iki fazlaymış. Mavi taşların sayısına bak bakalım. Her bir dizimde iki tane olması lazım. X tane dizilim olduğu için iki x tane buradan gelir. iki mavi de şurada var. Başta. Bunun iki fazlasına eşit olacakmış sarı taş sayısı. Bu durumda iki x'i karşıya atarsam x eşittir dört bulurum. Evet, şimdi bu neyi gösteriyor? üç sarı, iki mavi, bir kırmızı dizilimi kutunun içinde dört kez tekrarlanıyormuş. Şimdi toplam taş sayısını bulalım. üç sarı, iki mavi, bir kırmızı dizilimi burada var. Burada toplam altı tane taş var. Şu çizgiyi çekelim. Burada da aynı dizilimden var. altı tane taş burada var. Burada dört kez tekrarlandığı için bu dizilim dört çarpı altıdan kutunun içinde de yine yirmi dört tane taş olmalı. Kutunun dışında da yine aynı dizilimden bir tane var. altı tane taş da buradan gelecek. yirmi dört, altı daha otuz, altı daha otuz altı, altı da buradan geldi. Toplam arkadaşlar kırk iki tane taş vardır. Kutunun için, pardon, bilekliğin tamamında. Doğru cevap seçeneğimiz C olmalıdır. yirmi altıncı soru. A şehrinde yaşayan Kerem, B şehrindeki Aslı'yı ziyaret etmek istemektedir. Haritadan bu iki şehir arasındaki yolu belirleyen Kerem, planladığı bir saatte yola çıkıp aracıyla saatte yüz kilometre hızla giderse saat dokuzda, saatte altmış kilometre hızla giderse aynı gün saat on birde B şehrine varacağını hesaplıyor. Buna göre Kerem'in planladığı bu saatte yola çıkıp aynı gün saat onda B şehrine varması için aracının saatteki hızı kaç kilometre olmalıdır? Evet, soruda üç farklı durumdan bahsedilmiş. Kerem'in A şehrinden yola çıkıp B şehrine dokuzda ulaşması söz konusu olabilir. onda ulaşması söz konusu olabilir ve on birde ulaşması söz konusu olabilir. Diyelim ki Kerem T saat yol alarak saat dokuzda ulaşmış olsun. O zaman saat onda ulaşması için T artı bir saat yol almış olması gerekir. Saat on birde B şehrine varması için T artı iki saat yol almış olması gerekir. Şimdi saat dokuzda varması için saatte yüz kilometre hızla gitmesi gerekiyormuş. O zaman A B yolunun uzunluğunu e, yol eşittir hız çarpı zamandı. yüz çarpı T kilometre olarak bulabiliriz. Şimdi on birde varabilmesi için de saatte altmış kilometre hızla gitmesi gerekiyormuş. Aynı A B yolunun uzunluğunu ben altmış çarpı T artı iki kilometre olarak da bulabiliyorum. Demek ki yüz T eşit olmalıdır altmış çarpı T artı ikiye. Hemen denklemi çözelim. yüz T eşittir altmış T artı yüz yirmi. altmış T'yi bu tarafa, yani sol tarafa atıyorum. kırk T eşittir yüz yirmi. T eşittir üç. Yani Kerem üç saat yol alırsa saatte yüz kilometre hızla, o zaman saat dokuzda B şehrine varabiliyormuş. Yolu bulalım. A B yolunun uzunluğu yüz çarpı üçten üç yüz kilometredir. Şimdi Kerem'in T artı bir saatte bu yolu alabilmesi için, bakın T'yi üç bulmuştuk. Yani dört saatte bu yolu alıp saat onda B şehrine varabilmesi için hızını bulmak istiyorum. Yolu zamana böldüm. yetmiş beş kilometre bölü saat olmalıdır hızı. İstenilen zamanda B şehrine varması için doğru cevap seçeneğimiz B'dir. yirmi yedinci soru. Çevresi üç yüz yirmi santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir kartonun kenar uzunluklarını dikdörtgen biçimindeki bir kitap ayracıyla ölçen Esra, bu ayracın kenar uzunluklarını hesaplamak istiyor. Kartonun uzun kenarının ayracın uzun kenarının on katı, ayracın kısa kenarının ise yirmi beş katı olduğunu ölçen Esra, kartonun kısa kenarının ayracın kısa kenarının on beş katı olduğunu hesaplıyor. Buna göre kitap ayracının çevresi kaç santimetredir? İlk olarak kartonu ve kitap ayracını çizelim. Dikdörtgen biçiminde iki tane şekil çiziyorum.
Ee, kitap ayracının uzun kenarı x, kısa kenarı y santimetre uzunlukta olsun. Şimdi bize verilen bilgileri uygulayalım. Kartonun uzun kenarının ayracın uzun kenarının on katı olduğu bilgisi verilmiş. Kartonun uzun kenarı o zaman on x santimetre uzunlukta olmalıdır. Ayracın kısa kenarının ise yirmi beş katıymış. Ayracın kısa kenarı y idi. O zaman on x eşittir yirmi beş y diyebiliriz. Burada sadeleştirme yapılırsa on x eşittir yirmi beş y. beş ile sadeleştirdiğimde iki x eşittir beş y elde etmiş olurum. Devam edelim. Kartonun kısa kenarının ise ayracın kısa kenarının on beş katı olduğu hesaplan-, hesaplanmış. Ka-, e, kartonun kısa kenarı şurası. Kısa kenarı ayracın kısa kenarının yani y'nin on beş katına eşitmiş. Şimdi buradan çevresi üç yüz yirmi santimetre olarak verildiği için kartonun, e, y değerini bulabiliriz. Burası da yirmi beş y'dir. Burası da on beş y'dir. Toplam seksen y oldu. Dikdörtgenin, bu dikdörtgenin çevresi üç yüz yirmi santimetreye eşitmiş. Evet, buradan y değerini dört santimetre olarak bulurum. Y değerini yerine yerleştirip x'i bulalım. iki x eşittir yirmi, x eşittir on santimetre olarak bulunur. Şimdi bize sorulan şey kitap ayracının çevresiydi. X on santimetre, Y de dört santimetre olduğuna göre iki çarpı on dörtten kitap ayracının çevresi yirmi sekiz santimetre olarak bulunur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. yirmi sekizinci soru. Onur tamamı büyük harflerle yazılmış seksen kelimeden oluşan bir metin okumuş ve bu metinde bulunan A harflerinin toplam sayısını merak edip bunları saymıştır. Onur bu sayma işleminde toplam yüz beş tane A harfi bulunduğunu görmüştür. Ayrıca Onur her bir kelimenin en fazla iki tane A harfi içerdiğini ve A harfi içeren kelime sayısının A harfi içermeyen kelime sayısının üç katı olduğunu fark etmiştir. Buna göre Onur'un okuduğu metinde yalnızca bir tane A harfi içeren kelime sayısı kaçtır? Evet, verilen son bilgiden yola çıkarak çözmeye başlayalım. A harfi içeren kelimeler var metnin içinde. Bir de A harfi içermeyen kelimeler var. A harfi içeren kelime sayısı X ise toplam seksen kelimeden oluştuğu için bu metin seksen eksi X tane kelimede de A harfi yoktur. Şimdi bize metnin sonunda bakın A harfi içeren kelime sayısı yani X, A harfi içermeyen kelime sayısının üç katı olduğu bilgisi verilmiş. O zaman üç çarpı seksen eksi X'e eşit olarak yazılabilir. Hemen denklemi çözelim. Dağılma özelliğini uyguluyorum. iki yüz kırk eksi üç x, dört x eşittir iki yüz kırk. Buradan x eşittir altmış elde edilir. Yani bu metin içinde A harfini içeren altmış tane kelime varmış. Yalnız bunlar tek tip değil. Bir kısmında bir tane A harfi var. Diğer kısmında da iki tane A harfi var. Çünkü en fazla iki tane A harfi içeren kelimeler varmış metin içinde. Bir tane A harfi içeren kelimelerin sayısı A ise iki tane A harfi içeren kelimelerin sayısı altmış eksi A olmalıdır. Bunların toplamı, bunların içinde toplam arkadaşlar yüz beş tane A harfi varmış. Şimdi bir kelimede bir tane A harfi varsa ve bu kelimelerin sayısı A ise A tane A harfi bulunur. Şimdi bir kelimede iki tane A harfi varsa iki tane içeren A harfi, iki tane A harfi içeren kelimelerin sayısı da altmış eksi A ise iki çarpı altmış eksi A kadar A harfi bulunur. Şimdi bunların toplamı ise yüz beş olarak verilmiş bize. Hemen dağılma işlemini yapıyorum. A artı yüz yirmi eksi iki A eşittir yüz beş. Eksi A eşittir eksi on beş. A eşittir on beş olarak bulunur. Yani yalnızca bir tane A harfi içeren kelime sayısı on beştir. Doğru cevap seçeneğimiz B'dir. yirmi dokuzuncu soru. Bir havayolu şirketine ait bir uçağın sabah ve akşam gerçekleştireceği birer uçuş için iş tecrübeleri birbirinden farklı toplam sekiz kabin çalışanı bulunmaktadır. Bu çalışanlardan her biri yalnızca bir ekipte yer alacak ve bu çalışanlar arasından en tecrübeli üç çalışan aynı ekipte olmayacak şekilde dörder kişilik iki uçuş ekibi oluşturulacaktır. Buna göre sabah ve akşam uçuş ekipleri kaç farklı şekilde oluşturulabilir?
Sabah ve akşam ekipleri olmak üzere iki farklı ekip oluşturulacak. Şimdi eğer hiçbir koşul olmasaydı sekiz kişiden dördü bu ekiplerden bir tanesini oluştururdu. Geri kalan dört kişi de diğer ekibi oluşturmuş olurdu. Ancak en tecrübeli üç çalışanın aynı ekipte olmaması isteniyormuş. Biz olumsuz durumu bulabilmek için bizden isten toplam durumdan bizden istenmeyen durumu çıkarmalıyız. Şimdi şöyle düşünelim. Diyelim ki sabah ekibine tecrübeli üç çalışan üçü de seçilmiş olsun. O zaman dördüncü çalışan geri kalan beş kişi arasından seçilecektir. Kalan dört kişi de akşam ekibini oluşturacaktır. Evet. Fakat sabah ve akşam ekipleri yer değiştirebilir. Dolayısıyla iki farklı durum oluşur. Şimdi bu durum ne? Tecrübeli üç çalışanın üçünün de aynı ekipte yer aldığı durum. Halbuki bunun tersi durumlar isteniyor bizden. Hiçbir koşulun olmadığı durumlardan. Bizden istenmeyen durumu çıkarttığımızda bizden istenen durumu elde etmiş oluruz. Şimdi bu işlemi yapalım. sekizin dörtlü kombinasyonu sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. dördün dörtlü kombinasyonu yani şurası bir olacak. Sadeleştiriyorum. dört kere iki sekiz sadeleşti. üç ile altıyı sadeleştirdim. iki. Burası arkadaşlar yetmiş. Yani hiçbir koşulun olmadığı toplam yetmiş farklı şekilde bu iki uçuş ekibi oluşturulabilirmiş. Şimdi e, sabah veya akşam ekibinde tecrübeli üç kişinin bir arada yer aldığı durumlar. E, iki çarpı beşin birli kombinasyonu beş, dördün dörtlü kombinasyonu da bir. on tane ekipte bu üç tecrübeli çalışan ya sabah ya da akşam bir arada e, görev alacakmış. Halbuki bu durum bizden istenmiyordu. Bizden tecrübeli çalışanların farklı gruplarda olması isteniyor. Üçünün birden aynı grupta olmaması isteniyor. Toplam durumdan onu çıkartıyorum. altmış farklı durum vardır. Bizden istenen şekilde doğru cevap seçeneğimiz D'dir. otuzuncu soru. Aşağıda üzerlerinde altı, sekiz, on ve on iki sayıları yazan dört kart gösterilmiştir. Bu kartları gören Yiğit, kartlardan rastgele ikisini seçip üzerlerinde yazan sayıları toplayacak olsam kendi yaşımı bulma olasılığım bir bölü üç olur iddiasında bulunuyor. Bu iddia doğru olduğuna göre Yiğit'in yaşı kaçtır? Şimdi önce Yiğit'in yaşının kaç olabileceğini kartların üzerinde yazan sayıların farklı toplamlarını hesaplayarak bulalım. altı ile sekizi topluyorum.
Yiğit'in yaşı on dört olabilir. altı ile onu topladım. on altı olabilir. altı ile on ikiyi topladım. Yiğit'in yaşı on sekiz olabilir. sekiz ile onu topladım. Yine on sekiz buldum. sekiz ile on ikiyi topladım. Yiğit'in yaşı yirmi olabilirmiş. Son olarak on ile on ikiyi topladım. Yiğit'in yaşı yirmi iki olabilirmiş. Şimdi Yiğit diyor ki bu kartlardan rastgele ikisini seçip üzerlerinde yazan sayıları toplayacak olsam kendi yaşımı bulma olasılığım bir bölü üç olur. Şimdi bakıyorum toplam durum sayısı altı. Bizden istenen durum sayısı kaç olmalı ki olasılık bir bölü üçe eşit olsun? Burada şöyle sadeleştirme yaparsam x'in, yani bizden istenen e, durum istenilen durum sayısının iki elemanlı olması gerektiğini buluyoruz. Bakın on sekiz bu örneklem uzayda iki kez tekrarlanmış. Dolayısıyla Yiğit'in yaşının on sekiz olması gerekir. Doğru cevap seçeneği C'dir. Evet sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.